Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben CryptoJawern. Bugün tarih 12 Temmuz 2024 ve sizinle bir piyasa analizi videosuyla daha karşınızdayım. Şu anda veriler beklediğimiz şekilde gidiyor. Hemen çok hızlı şekilde piyasada ne oluyor, ne bitiyor ve bizi önümüzdeki haftada ne bekliyor onu hep birlikte konuşalım. Bakın hatırlarsanız ben dolar dominansı için burada şöyle bir durum paylaşmıştım ve demiştim ki %5.20 üstünde bir haftalık kapanış bekliyorum demiştim dolar dominansta. Neydi hocam dolar dominans? Yine çok hızlı hatırlatayım. Dolar dominans düşerse piyasa yükseliyor arkadaşlar. Yani biz bunun ne yapmasını istiyoruz? Düşmesini istiyoruz. Yükselirse piyasa düşer. Bu şekilde kolay şekilde aklınızı tutabilirsiniz. Şimdi ben burada 5.20'nin altında hafta kapatmadığı sürece, ki ben altında hafta kapatmasını beklemiyorum demiştim. Üstünde bir %6,5, %7 bölgesine kadar bir dolar dominansta yükseliş bekliyorum demiştim. Niye? Şu aşağı doğru gelen bu 2018'den yukarı doğru gelen trendimizi kırdık biz. Nerede kırdık? İşte Ocak ayında. Ocak ayından beri biz buranın retestini yapmadık. Ben buranın işte önümüzdeki haftalarda veya aylarda retestini yapılabileceğini düşünüyorum. Artık burası bir haftada mı gelir, bir ayda mı gelir, iki ayda mı gelir? Onun süresini bilmek imkansız. Fakat orayı hemen şöyle bir daha yakından göstermek istiyorum. Bakın önceki videoda gösterdim mi hatırlamıyorum. Fakat benim short ve sell sinyalim var bakın. Bir de buy ve long sinyalim. Şimdi bu sinyal dolar dominansta geldiği zaman ne olmuş? Yatay yukarı aşağı yukarı aşağı gitmiş ve sonra düşüş başlamış. Şimdi burada da belki Nisan, Mart, Nisan aylarında beni canlı yayınlarımı izleyen arkadaşlar hatırlarlar. Oturup bunu yayında bayağı bir konuşmuştuk. Buy sinyali geldi ya gerçekten ayya mı başlıyoruz diye. O zaman yayında olan arkadaşlar varsa yoruma yazarsa sevinirim. Canlı yayında konuşmuştuk. Bayağı bir konuşmuştuk bunu. Bir yarım saat konuşmuştuk. Ne oldu? Şimdi buy sinyali geldiğinden beri şöyle bir yukarı aşağı yukarı aşağı ne yapıyoruz? Biz dolar dominansta burada bir yükseliş trendi görüyoruz aslında. Bakın burada düşen bir trend vardı. Şu anda bir yükselen trend görüyoruz. Peki hocam bu yükselen trend nereye kadar devam edecek? İşte bunu ben şunu söyledim. Burada bir fincan kulp formasyonu var bakın yeşil bölgenin üstünde. Ve ben bu ilk fincanın kulpunun derinliği kadar yani mor, mor bölge kadar bir yükseliş bekliyorum demiştim. Ve ilk yükseliş gelmişti geçen hafta ilk hedefime. Bakın ilk hedef demiştim. %5.67, %5.70 bölgesi demiştim. Oraya gelmişti ve oradan fiyatın tepki alacağını, tepki aldıktan sonra aşağı doğru bir retest yapıp oradan tekrar yükseliş trendine başlayacağını söylemiştim. Bakın onun da şeyini paylaşmıştım. Hatta bir saniye göstereyim. Bakın görseli de paylaşmıştım buradayken aşağı doğru bir retest bekledim. Buradan tekrardan mor bölgeyi yukarı doğru kırmak için yukarı çıkacağımızı söylemiştim. Yeşil bölgenin altında sert bir kırılım gelip hafta kapatmadıkça beklentimin bu olduğunu söylemiştim. Hemen gelin bakalım hızlı şekilde. Bakın ne oldu? Dediğim şekilde geldi. Bakın geldi. Oraya biz destek olarak çalıştık dün. Şimdi oradan tepki aldık. Şimdi hocam niye orası destek? Şimdi oranın destek olması bir. Bakın burası 2024 Şubat ayından beri kırılamayan direnci biz kırdık ve üstünde hafta kapattık. 2. Bakın bu gördüğünüz turuncu Ne? 200 günlük EMA. Yani 200 günlük EMA normalde yukarı zor kırılır. Bakın zaten defalarca kez vurduk vurduk kıramadık ve şu an an itibariyle 200 günlük EMA'yı da kırdık ve 2 gün sonra üstünde ilk defa hafta kapatacağız. Bu da çok negatif bir veri. Yukarıda ne var hocam? Bakın yukarıda benim bulut direncim var ve şu yatayda mor direnç vardı. O yüzden buradan red yedik. Şimdi normal şartlarda bu direnç bölgesi kırılmadıkça buranın kesin geleceğini konuşamayız. Fakat önümüzdeki günlerde ve haftalarda bura kırılırsa benim maksimum beklediğim hedef bu turuncu bölge olacak. Neresi orası? %6.60, %7 bölgesi. Burası geldiği zaman ben artık piyasadaki düşüşün biteceğini ve tekrardan dolar dominansın bir düşen trende başlayacağını ve tekrardan biz piyasada yükselen fiyatları göreceğimizi düşünüyorum. Onun da süresini tahmin etmek zor ama bana göre böyle bir ayı falan kaldı gibi geliyor. Tahmini olarak söylüyorum. Bu daha da uzun sürebilir. Hocam peki ne zaman bu beklentin iptal olur? Gelir dolar dominans buraya aşağı kırar, altında hafta kapatır. O zaman deriz ki tamam, bu formasyon iptal oldu. Artık dolar dominans buradan düşüş yönlü eğilime geçti ve tekrar piyasada yükseliş bekliyorum şeklinde bir beklentim olur. Fakat bu gerçekleşmeden, yani daha aşağı kırmadan, yeşil bölge altında bir kırılım gelmeden dolar dominansının hedefi yukarı gibi duruyor. Yukarı gibi gözüktüğü için de piyasadaki düşüşün daha da devam edebileceği yönünde bana açıkçası risk barındırıyor. Yani bu grafik diyor ki ben fincanın kulpunun hedefini gerçekleştirdim. Şimdi fincan derinliği kadar gitmek isteyebilirim diyor. O da tam olarak bu turuncu bölgeye denk geliyor. O da formasyonu tamamlarsa ondan sonra ben ne yapacağım? Rahat edeceğim. Onu da şimdiden belirtelim. Yine önümüzdeki haftalarda kırılım gelirse mor bölgenin üstünde de haftalık bir kapanış görürsek onu da güncelleyeceğim. Şu anda fiyat olarak aslında baktığımız zaman dolar dominans olmasa benim grafiğime göre diplerdeyiz. Yani 53.000 dolar bölgeleri benim için ilk hedeflediğim bölgede. Hatırlarsanız bu grafiği paylaşmıştım ben. Ne demiştim? İşte 70.000 dolar bölgesinden 52.000, 48.000 dolar bölgesine doğru düşüş bekliyorum demiştim. Aslında şu an çok dip gibi duruyor bakın. Yani o kadar güzel duruyor ki buradan long açmamak için kendimi zor tutuyorum. Tutmamın sebebi ise buradan long'u bekletmemin sebebi ise tamamen dolar dominansta beklediğim grafik. Ne kadar Bitcoin destekte gözükse de halen daha sanki şurayı bir aşağı fake verip oradan tekrar yukarı kırıp yani buradaki longları atıp ondan sonra götürebilirler gibi geliyor bana. O da nereye kadar olabilir? İşte 43-48 bölgesine kadar bir aşağı sert bir fitille son longları patlatıp artık milleti tamamen düşüşe inandırıp ondan sonra yükselişi zeminini hazırlayıp büyük bir likidasyon alıp ondan sonra gitmesi bana mantıklı geliyor şu an için piyasanın. Dediğim gibi eğer grafikte bir farklılık olursa onda da zaten güncelleme yaparım. Hemen gelelim totale. Totale biliyorsunuz ne demiştim? Total toplam piyasa değeri. Yani piyasadaki toplam para gibi düşünün. Toplam para düşerse ne olur? Piyasa da düşer. Aşağı kırmıştık bakın burada biz bu bölgeyi. Şöyle göstereyim.
Bakın şu yeşil bölgeye ne yaptık biz? Aşağı kırdık. Nereden geliyordu? Mart ayından bu yana biz total hep piyasa düştüğünde de buradan destek almıştı. Hep düştüğünde buradan destek almıştı ve dedim ki aşağı kırdık. Buranın retestini yapacağız. Buradan tekrardan düşüş bekliyorum demiştim ve şu an an itibariyle retestini yaptık. Altında hafta kapattık. Artık önümüzdeki haftalarda tekrar buraya reteste bile gelse buranın üstünde haftalık kapanış yapmadığı sürece ilk hedefimiz 1.8-1.6 trilyon bölgesi olacak. Burada benim bulut desteğim de bulunuyor. İndikatörümün bulut desteği. Ya benim için maksimum bölge burası gibi duruyor şu anlık. Buraya geldiği zaman ben piyasanın düşüşünü bitebileceğini düşünüyorum. Orası da artık 2 haftaya mı 1 aya mı gelir bilmiyorum ama yeşil bölgenin üstünde haftalık kapanış olmadığı sürece benim beklentim 1.8-1.6 trilyon bölgesi olacak. Bunu da takibimde bulunduruyorum. Bir farklı bir yani hedefe doğru gelirse veya yukarı kırılım olursa bunda da güncelleme yapacağım. Son olarak altcoin'lere değinelim. Hocam altcoin'ler ne zaman yükselecek? Hocam altcoin'ler ne zaman yükselecek? Arkadaşlar altcoin'lerin ne zaman yükseleceğini şimdiden söylüyorum. Ethereum Bitcoin paritesinde bakın. Bu direncimiz var. Biliyorsunuz takip ediyoruz. Çoğu videoda bahsediyorum. Bu direncimizi bakın yine 2 hafta önce geldik kıramadık. Dedim burada hatta alarm var bakın. Yukarı kırılım gelirse sizlerle paylaşacağım demiştim. Ethereum Bitcoin paritesi yukarı kırıp burada haftalık aylık kapanış yaparsa o zaman diyeceğiz ki Ethereum Bitcoin paritesi artık düşen trendten kurtuldu. Bakın sene 2022 Eylül'den gelen 2 senelik bir neredeyse 2 senelik bir düşen trend var burada. Bu düşen trendi yukarı doğru kırar, bir retest yapıp ondan sonra yükseliş trendine başlarız diye düşünüyorum ama ne zaman burayı yukarı kırarsak o zaman ben ne diyeceğim? Artık altcoin'ler için pozitif trend başladı diyebileceğiz. Onu da kırılım geldiğinde ilk bilgilendiren, ilk size haber veren kişi olacağım. O yüzden bu verilerden, bu gerçekçi verilerden uzak kalmak istiyorsanız, uzak kalmak istemiyorsanız videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Unutmayın, beni ne kadar çok desteklerseniz ben de bu işi o kadar daha çok severek ve daha fazla video çekerek daha hızlı şekilde sizi bilgilendirmeye devam edeceğim. O konuda da desteklerinizi bekliyorum. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.